Ve yılın son bültenine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'da yaşanan Süper Kupa krizine ilişkin mesajıyla başlayalım. Erdoğan, sporun günlük siyasi rekabetin mezesi haline getirilmesi yanlıştır dedi. Muhalefetin yaklaşımını da eleştirdi.
Türk sporunun tartışmalarla değil, başarılarla gündeme gelmesini arzu ediyoruz.
Necip Fazıl Ödülleri programında kürsüdeydi Cumhurbaşkanı. Gündeminde Suudi Arabistan'da yaşanan Süper Kupa krizi vardı.
Hangi sebeple olursa olsun sporun günlük siyasi rekabetin mezesi haline getirilmesi yanlıştır, hatalıdır. Sporumuza hiçbir faydası yoktur.
Muhalefetin yaklaşımına tepkisini istismar siyaseti sözleriyle dile getirdi.
Cumhuriyet seksen beş milyonun ortak değeridir. Gazi Mustafa Kemal bu ülkenin banisidir. Daha düne kadar affınıza sığınarak söylüyorum. Siz Atatürk'ün askeri değil, itlerisiniz diyenlerle el ele, kol kola yürüyenlerin bugün söylediklerinin bizim nazarımızda hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Provokatif paylaşımlara da ayrı bir başlık açtı.
Bu konuda yapılması gereken ne varsa, hangi adım atılması gerekiyorsa onu yapmaktan çekinmedik, çekinmeyiz.
Gündeminde yerel seçimler de vardı.
Bunlara hiçbir şey bırakılmaz. Bunlar ülkeyi bile çırılçıplak hale getirirler. Yeniden İstanbul'umuzu, Türkiye'mizi aslına rücu ettirmek için otuz bir Mart çok önemli.
Bu arada yerel seçim sloganı da belli oldu. AK Parti sahaya Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir sloganıyla inecek. Slogan her büyük şehir, il, ilçe ve beldenin ismiyle uygulanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni yıl mesajında da iki bin yirmi üç hedefleri başlangıçtı. Asıl çıkışımızı Türkiye yüzyılıyla iki bin yirmi dörtte birlikte başlatıyoruz dedi.
Hayırlara vesile olmasını diliyorum.